Dişlerimizin ne kadar önemli olduğunu bilsek de diş bakımlarını pek önemsemiyoruz. Tabii ağrı gelene kadar. Bakımsız diş ve diş etleri çürükten ya da iltihaptan farklı olarak kalp hastalıkları, diyabet gibi çok sayıda hastalığa temel hazırlıyor.
Ağız ve diş sağlığı sanılanın aksine sadece dişlerde değil vücutta da birçok harabiyete sebep oluyor. Enflamasyon dediğimiz iltihabi durum, diş etlerindeki rahatsızlık özellikle kan ve damar yoluyla vücutta birçok dokuya ilerliyor. Ee, özellikle kalp, diyabet ve gebeler için büyük risk taşıyor bu durum. Bu ilerleyen bakteriler pıhtılaşmaya sebep oluyor. Kan damarlarında kanın yavaş ilerlemesine sebep oluyor. Bunun sonucunda da kalp ve damar e, tıkanıklıklarına sebep oluyor. Diyabet hastaları, özellikle tip iki diyabet olarak bilinen e, diyabet hastalığında kandaki glikoz seviyesi oldukça yüksek seyrediyor. Bunun sebebi de insüline bağlı glikoz yükseliyor. Yine aynı durumda bakteriler savunma hücrelerini ortaya çıkarıyor ve bu insülin direncinin daha da yükselmesine sebep oluyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Ağız ve diş bakımı özellikle şeker hastalarında ciddi sıkıntılara sebep oluyor.
Yaşanabilecek rahatsızlıklardan doğru diş eti bakımıyla kurtulabiliriz.
Ağız ve diş bakımı nasıl yapmalıyız? Fırçalarımızı öncelikle üç ayda bir değiştirmemiz gerekiyor. Sadece günde üç kere fırçalamak değil, doğru ve etkin fırçalamak çok önemli. Bu noktada her zaman etimizden dişimize doğru ve alt ve üst çeneyi her zaman ayrı ayrı fırçalamamız gerekiyor. Dişlerin bütün yüzeylerini, iç yüzeylerini ve çiğneme yüzeylerini olacak şekilde fırçalamayı doğru yapmamız çok önemli bu noktada. Eğer hastaların dişleri aralıklıysa arayüz fırçası dediğimiz fırçaların kullanılmasını öneriyoruz. Ya da dişlerimizin kontakları çok iyi ise kürdan diş ipleriyle dişlerimizin arayüz dediğimiz buradaki kontak aralarını diş ipleriyle temizlememiz çok önemli.
Halk arasında diş taşı temizliği ile ilgili doğru bilinen yanlışlar da var.
Sanılanın aksine burada da şöyle büyük bir yanılgı var. Ee, diş eti tedavisinin, yani tartar temizliğinin dişler üzerinde, mine üzerinde çizikler oluşturduğu sanılıyor. Birçok hasta yanlış bilgili aslında bu konuda. Ultrasonik bir uçla temizleniyor. Sanılanın aksine asla zarar vermiyor. Uzun dönem birikiminde diş eti çekilmesine, kemik rezorpsiyonuna sebep oluyor. Bu yüzden altı ayda bir kesinlikle diş taşı temizliği öneriyoruz.